Şöyle bir tablo verilmiş. Eğer A sayısı iki ile bölünüyorsa burası boyanacakmış. Yani A sayısı ikiye bölünüyor. Kırmızıya boyandığı zaman. A sayısı üç ile de bölünüyormuş. Kırmızıya boyanmış. A sayısı dört ile bölünemiyormuş. Burası beyaz bırakılmış. A sayısı beş ile de bölünebiliyormuş. Eğer bölünüyorsa boyanıyor.
Ondan sonra
Şimdi bizim aradığımız şey şunlar. Şu kısma bakacağız. Eğer bizim A artı B sayımız ikiye bölünüyorsa burayı boyayacağız. Şöyle kırmızıya boyayacağız. Bölünmüyorsa boş bırakacağız. Bu şekilde hareket edeceğiz. Şimdi A artı B sayısına bakalım. A artı B sayısına. Bir kere A sayımız iki ile bölünür. B sayımız da iki ile bölünür. O halde bu toplam iki ile bölünecek. iki ile bölünür A artı B. O halde biz şurayı boyamak durumundayız. Burası boyalı olacak. A artı B ikiye bölündüğü için. Şimdi A artı B üç ile bölünüyor mu ona bakacağız. A sayısı üç ile bölünüyor. B sayısı da üç ile bölünüyor. O halde toplamları da bölünür. Eğer ayrı ayrı bölünüyorlarsa toplamları bölünecek. Mesela üç ile bölünebilen bir sayı dokuz. üç ile bölünebilen başka bir sayı on iki. Bunların toplamı da bölünür. Ayrı ayrı bakmak zorunda değiliz. Yani toplayıp bakmak zorunda değiliz. Şuradan da bakabiliriz. Bunun kalanı sıfır, bunun kalanı sıfır. Sonra kalanları da toplayabiliriz. Burayı da boyayacağız. Şimdi B sayısı dörde bölünüyor. Şunları sileyim. Şöyle. Şuna bakacağız. A artı B sayısı dörde bölünüyor mu? Şimdi A sayısı dörde bölünemiyormuş. Karşılığı boş. Yani dörde bölünemiyorsa bir kalan oluşturuyor demek. dörde böldüğümüz zaman mesela üç kaldığını varsayalım. B sayısı dörde tam bölünüyormuş. Kalanı sıfır. Kalanları toplarsak üç. Demek ki A artı B dörde bölünemiyor. üç gibi bir kalan meydana geldi. Burası beyaz olacak. Burayı boyamayacağız. beşe bakalım. Şimdi A artı B sayısı için A sayısı beşe bölünüyormuş. Demek ki kalanı sıfır oluyor. B sayısı bölünemiyormuş ama. Bir kalan meydana getiriyor. Mesela iki gibi bir şey. Kalanları toplarsak iki olur. A artı B beşe bölünce iki kaldı. Demek ki bölünmüyor. Burayı da boyamayacağız. Gelelim şu satıra. Şimdi bunları siliyorum. Kareli olan kısımlarına bakacağız. Şu. A kare artı B kare. Şimdi A sayısı ikiye bölünüyor. Şu sayı. Bu sayı ikiye bölünüyorsa kalanı sıfır. ikiye bölümünden kalan sıfır. sıfırın karesi sıfır yine. B sayısı da ikiye bölünüyor. Kalan sıfır. sıfırın karesi. sıfırın karesi sıfır. sıfır, sıfır. Demek ki A kare artı B kare ikiye bölünüyor. Burayı boyayacağız.
Gelelim şuna. A kare artı B kare üçe bölünecek mi? Şimdi A sayısı üçe bölünüyor. Şurada verilmiş. Bunun üçe bölümünden kalan sıfır. sıfır. Karesi. B sayısının üçe bölümünden kalan sıfır. Karesi. Buradan da sıfır gelecek. Demek ki A kare artı B kare üçe bölünüyor. üçe bölünüyor. Gelelim şu basamağa. Şunları siliyorum. Şuraları siliyorum. dörde bölünecek mi ona bakacağız. A kare artı B kare. Şimdi A sayısı dörde bölünmüyormuş. dörde bölünmüyor. Ama ikiye bölünüyor A sayısı. Eğer bizim A sayımız ikiye bölünüyorsa şunu A kareyi şöyle yazabiliriz biz. A kareyi A çarpı A artı B kare gibi düşünebiliriz. Şimdi şu sayının tamamı dörde bölünecek mi ona bakacağız. A sayısı ikiye bölünüyor. Şu kısım. Bu da ikiye bölünüyor. ikiye bölündüklerine göre bunların içerisinde çift bir sayı var demek. A sayısının içerisinde. Çift olmalı. Şöyle iki x gibi olmalı mesela. Diğer A sayısı da yine ikiye bölündüğüne göre bunun içinde de çift bir sayı olmalı. Şöyle. İkisini çarparsak dört x kare gibi bir şey olur. Bu dörde kesinlikle bölünür. İçerisinde dört var çünkü. B sayısı dörde bölünüyordu. sıfır kalanını verecek. İkisi de bölündüğü için sonuç olarak bu sayı, yani A kare artı B kare sayısı dörde bölünecek. Burayı da boyayacağız. Gelelim beşe bölünüyor mu? A kare artı B kare. Şimdi A sayısı beşe bölünüyor. Şu kısım beşe bölündüğüne göre kalanı sıfır karesi. B sayısı beşe bölünmüyor. beşe bölümünden elde edeceğimiz kalan diyelim ki iki olsun. Karesi. sıfırın karesi sıfır, ikinin karesi dört. Buradan dört kalır. Demek ki şu toplam beşe bölünmüyor. Burası boş kalacak. beş, beş tanesini kesinlikle boyayacağız. beş tane. En az beş tanesini boyamalıyız.